Osmanlı ordusunun fedaileri olan deliler, Anadolu beyliklerinde donanma hizmetinde kullanılan asker olarak biliniyor. Osmanlı teşkilatında hafif yaya asker olarak geçen deliler, ordunun en ön safında düşmanı ürküten kıyafetleri ve korkusuzca saldırmaları ile tanınan delilerin bir diğer, bir diğer ismi ise azaplar. Evli olmayan bekar erkek, evlenmeyen anlamına gelen azap kelimesinden de anlaşılacağı üzere azapların evlenmeleri yasaktı. Azap sınıfındaki askerler genellikle savaşlarda zırh giymezlerdi. Düşmanı endişeye sevk eden giyimleri ve güçlü elleriyle düşmanı yere serdikleri söylenir. Henüz Yeniçeri Ocağı kurulmadan önce azap teşkilatı mevcuttu. Azaplar Anadolu'dan toplanmış dinç ve kuvvetli Türk gençlerinden meydana geliyordu. Bunlar yaya, kale ve donanma azapları olmak üzere üç sınıfa ayrılıyordu. Hafif piyade olarak kullanılan azap askerleri Osmanlı Askeri Teşkilatı'nda bir askeri kuruluş olarak kayıtlarda yer alıyor. Kesin bir kökeni bilinmemekle beraber on dördüncü yüzyıllarda doğduğu söyleniyor. İlk olarak Aydınoğulları Beyliği'nde görülmüş, yaya azapları tüfeğin alınmasına kadar birçok görevde bulunurlar. Azaplar her evden gençleri çağırmak suretiyle seçilirlerdi. Bunlar dinç, kuvvetli, bekar erkeklerdi. yirmi ila otuz evden seçilirler, maaşlar ailelerine ödenir ve savaş boyunca asla vergi ödemezlerdi. Başlarına kırmızı börk giyerlerdi. Deniz azapları başında bulunanlara reis denilir ve bunlar yükselince kadırga reisi yani kaptan olurlardı. Gemilerde bulunanlara azabhanı donanma, tersanede olanlara ise azabhanı tersane denilirdi. Burada bir kışlaları mevcuttu. Şimdi buraya azap kapı deniliyor. Ok, yay, pala, kalkan gibi silahlar kullanılırdı. Ayrıca hudut kalelerinde yaya azaplarından teşkil olunan bir azap birliği görev yapardı. Kale içinde oturan bu askerlerin bir kısmı ulufeli yani maaşlı, bir kısmı ise tımarlıydı ve her kalede belli bir değişmez sayıdaydılar. Azap teşkilatı Sultan ikinci. Muhammed dönemine kadar sürdü ve sonra kaldırıldı.